Nazım, garson olarak mı başvuruyorsun?
Efendim hocam.
Hayırdır?
Hocam ya konuşmadık mı biz buraya gelirken herkes takım elbise giyecekti falan hazırlanacaktık.
Konuştuk da biraz abartmışsın sanki. Hilton'da şef garson gibi görünüyorsun şu an.
Neyini abartayım? Ben gelirken daha çiçek yaptırdım.
Sen de böyle motorcu gibi gelmişsin. Azıcık düzgün bir şey giy dedim. Gömlekler falan.
Kardeşim ben yönetmenim. Ben istediğim gibi gelirim. Sen Ü D S'ye girecek gibi bir halin var.
Aa manyak bu elbise bin lira. Bu ne peki?
Bu ne patron?
Bu ne?
Normal geldim böyle. Çok istediğimiz belli olmasın diye.
Ya boş verin, Mustafa kim ya?
Öyle demeyin canım o benim.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Mustafa! Ne haber? Mustafa! Nasılsın? Ya süper oldu. Nasıl görüştük bak şeyden beri, tiyatrodan sonra. Çok güzel oldu.
Siz çok hatırlayamadım sizi.
Tanışıyordunuz.
Hatırlamıyorum. Saçmalama, tanışıyoruz çok.
Ee,
Hatırlasana ya, geçen hafta beraber oyunu izledik. Çıkışta dedik e, gideriz kahve içeriz, dört beş arkadaş vardı. Sen dedin haftaya buluşalım. Ka- ka- şey içtik.
Belki başka bir Mustafa olabilir mi acaba?
Ondan önce hayır ya.
Sizin soyadınız neydi?
e, Seven.
Aynı Mustafa olduğuna emin misin?
Aynı Mustafa olduğuna eminim İlker'cim. Şaka yapıyor bence şu anda.
Ya Mustafa çok vardır da Türkiye'de o bakımdan.
Hayır, işi karıştırmak istemiyor olabilir. Neyse.
Peki.
Tamam.
Ee,
Nazım ben. Merhaba.
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de İstanbul Film Akademi'nin sahibi Veysi Sala.
Ne kadar...
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
ben İlker. Tanırsınız beni.
Siz de çıkartamadım.
Çok iyi. Harika bir başlangıç.
Evet, konu nedir? Kusura bakmayın. Çok yoğun bir gün. Çok koşturuyorum. Kısıtlı vakit. Hızlıca konuşmak ve öğrenmek isterim.
Şey yedik. O küçük simitlerden yedik. Sen seversin. Susamlı simitler.
Gerçekten, gerçekten
İstersen ısrar etme artık.
Allah Allah.
hatırlamıyorum ve...
Boş ver, konuya gelelim.
Ya Allah. Neyse bizim projemiz vardı. Profesyonel olalım o zaman. Veysi Bey size gönderdi galiba. Ben kaleme aldım. Farklı bir şey yapmak istiyoruz biz. Yani biz
Pardon, siz kimsiniz?
Ee, biz Türkiye'nin en iyi sinema okulu İstanbul Film Akademi ve ekibi.
Peki.
yani İstanbul Film Akademisi, yani dünyanın ve Türkiye'nin birinci sıradaki muhteşem sinema okulu ekibi olarak
Ya YouTube'da bayağı biliniyoruz.
Nuri Bilge Ceylanoğlu bizim öğrencimiz. Belki duymuşsunuzdur.
Ee, biz çok sevilen bir kanal olmaya başladık ve çok iyi bir fan kitlemiz var.
Nerede?
Ee, internette, YouTube'da. En az sizin kadar bir abone sayımız var.
YouTube'da.
Bayağı ciddi.
Ve düşündük ki güçlerimizi birleştirirsek çok daha iyi işler çıkartabiliriz ortaya.
Birleştirsek.
Biz böyle biraz sıra dışı projeler yapmak istiyoruz. Orada burada izlenilen şeyler gibi bir şey yaratmak istemiyoruz. Biz biraz farklı beyinleriz. Ve bu farklılığı ortaya ancak sizin gibi bir partnerle koyabiliriz bence. doksan iki sayfasını yazıp yollamıştık ama okuyabildiniz mi acaba?
Sıra dışı. Ee, hayır, daha okuyamadım açıkçası.
Şimdi hikayemiz şu. Kör bir padişahın annesini kaybettikten sonra polis olmaya çalışma hikayesini anlattık. Bunu da biraz mistik anlatmak istiyoruz. Çünkü sonra bu padişah bir kavuk bulsun ve uçabilsin istiyoruz. Yani böyle bayağı değişik öğeler olacak içinde ve çok duygusal bir padişah bu. Üçüncü bölümde rap şarkı söylüyor.
Netflix şu anda ilgileniyor aslında projeyle.
Evet, hangi dönemde geçiyor?
Dönemsiz düşünmek istedik. Yani hem saray göstermek istiyoruz.
Hmm.
Bizim için çok önemli çünkü insanlar böyle saray falan seviyorlar, böyle dekolte falan. Hmm. Bir taraftan da yani Marvel gibi doğaüstü şeyler göstermek istiyor. Doğaüstü insanlar çok seviyor ama duygusuz olmaz. Duygu çok önemli. O duygusallığı, e, kör e, padişahın e, yürüyemeyen başka bir ülkenin prensesiyle de böyle bir aşkı olacak falan. O prenses de sonra evet bir ağaç buluyor falan, yürüyebiliyor ama sadece ağaca tutunarak yürüyor.
Aşk da var.
O yüzden ağacın kökünü sökecek mesela, yanında gezdirecek. Acayip manyak fikirlerimiz var yani. O yüzden hani sizinle yaparsak uçabiliriz. Çünkü küfür serbest, rap yapabiliriz. Çok önemli bunlar.
Bilim kurguya kayıyor.
Acayip iyi şiirler var. Onlar da bence hit olacak. Herkes birbirine şiir yazmaya başlayacak yeniden. Yani o doksanlar, seksen, o şiir ruhunu yeniden kazanacağız diye. Ben kısa bir özetini yazdım size ama uzununu isterseniz yine yazar. Seve seve yolluyorum. Ben sabahtan <laughs> akşama kadar yazıyorum zaten. Öyle yani.
Hmm.
Öyle. Okumadığınız için şimdi tabii şey yapamadınız tam. Kafada oturmuyor. Anlatınca, anlatınca çok zor ya. N- nasıl buldunuz fikri?
İlginç.
Yani ilginç derken yapabilir miyiz?
Ee, ilginç derken notlarımı okuyayım. Mistik, kavuk, rap, küfür, aşk, dönemsiz, sıra dışı. Bunları birleştirdiğimizde ortaya ilginç çıkıyor.
Evet.
Evet, baş harflerini mi birleştirdiniz?
Yani böyle bir iş Netflix'te yok. Bence kaçırmamanız lazım.
Adam kim ya?
Biz bunu Netflix'e satabiliriz ki görüşüyoruz da. Ama amacımız böyle bu ülkeden olan biriyle ve yükselen bir değerle birlikte bir şey yapmak.
Yerli ve milli olması adına.
Son çıkan işimizi izlediniz mi? Tansu Ben.
Müthiş proje gerçekten.
Sizin miydi o? Çok çok iyi.
Ya resmen bakın biz onu izledikten sonra kendi projemizi bir kenara koyup dedik ki ya işte bizim kafamız bu ya.
Kalite akıyor.
Biz bu yoldayız yani.
Yani başka kafalar olduğu çok belli. Müthiş.
Çok kıymetli. <laughs> Acayip kıymetli. Bravo.
İnternet ortamında hakarete varan çok da kötü tepkiler aldık.
Aa.
Şimdi bütün bunları taratıyoruz.
Yok ya.
Vizyonsuzlar ya. Vallahi vizyonsuzlar.
Ee, açıkçası tespit ettiklerimizle ilgili hukuki süreci başlatacağız en kısa zamanda.
Yapın, gerçekten yapın.
Şeyi kaldırsın.
Yani
Videoyu şey yap.
ya insanların tabii şeyleri olsun ama yani hukuki süreç falan da sizi biraz şey göstermez mi ya?
Bir de tamamını izlemeden yapılmış belki çok amatör
Tabii tabii ki tabii ki.
Aynen öyle çünkü
eleştiriler olabilir yani.
Ya insanlar gülmek için yapmıştır. Sonuçta anlayacak, kafa da lazım böyle işleri anlamaya. Kafa, kafa işi bunlar.
Türkiye'de bu farklı işleri anlayacak kalitede insanlar yok. Gerçekten haklısınız.
Çok az. Var da çok az.
Çok az. Çok.
Bizim gibiler.
Yok yok.
Bir avuç, şu kadar.
Abi benim şöyle bir projem var nacizane.
Buyurun.
Yine kanalınıza çok yakıştığını düşünüyorum. Yakışacağını düşünüyorum.
Böyle biz de ilk defa duyacağız.
Ee, bilim kurgu ama yine içerisinde birçok öğe var. E, otantisite var. E, İstanbul'da geçiyor. Camiler,
Otantisite ne demek Nazım?
hocam e, yerellik, yerellik barındırıyor içerisinde.
Anladım.
E, camiler, efendim?
Site diye bitiyor değil mi? Sonu site diye bitiyor. Otantisite, evet.
Otantisite. Evet, site ayrı hatta.
Hı hı.
E, camiler, e, hani bir sürü camiye sahibiz ya. Camiler aslında uzay mekiğiymiş. Bak, camilerin altlarında o minarelerin olduğu yerlerde roketleriymiş falan.
Uzay mekiği. Hı hı.
Çok eskiden, yıl bu arada iki bin dört yüz falan.
Bunun dönemi belli.
iki bin dört yüzler.
Evet.
Orada çok çok iddialıyım. iki bin dört yüzler çok önemli orada.
Yani çok saçma değil mi Nazım?
Ama ama çok çok iyi.
Müsaade ederseniz buyurun.
E, minarelere e, yerel halk binip böyle Ay'a gidiyormuş. Gidip geliyorlarmış falan. Ay'da su çoktan bulunmuş aslında. Şimdi Ay'daki suyu bulan da Türk bir kahramanımız. O adam da jel bir adam. İçinden geçebiliyor. Kadınların içinden geçebiliyor.
Çok orijinal bulduğumu söylemek isterim.
Çok, çok teşekkür ederim. Daha çok, bende fikir çok fazla aslında.
Bununla ilgili bana bir özet yazıp gönderebilir misiniz mail olarak?
Hemen. Hemen yarın elinizde.
Sen e, okuma yazma vardı değil mi? Sende o problem olmaz yani.
Yapmayın, öyle yapmayın burada.
Ya o değil de aslında ben başka bir proje anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Yani çok...
Buyurun. İlker Bey'di değil mi?
Evet.
Buyurun.
E, Tansu ben çok etkiledi beni. Yani diyorum ki biz çok komik bir okuluz aslında. Yani bu dörtlü çok komik. Bunun hikayesini sitcom gibi bir şey yapsak diyorum.
Peki biraz daha açar mısınız?
Açar bakarız gerekirse ama yani
Evet, bizim böyle kendi içimizde e, yaşadığımız, biz çok komiyiz.
çok komiyiz biz.
Hayatı boyunca hiç film çekmemiş bir yönetmen düşünün. Evet. Ve bu adam kendisini en iyi zannediyor. Her şeyi eleştiriyor. Bunun yanında sürekli bir şeyler yazıp ben şahane proje getirdim diye bir senarist düşünün. Ama şu ana kadar yazdığı ve kabul eden hiçbir iş yok.
Bir de bir karakter var, Hakkari'den gelmiş. O da hiç film seyretmemiş ama sinema okulu kurmuş. O da çok komik değil mi?
Hakkari'nin bağrından gelen muhteşem bir insan var. Bunların içerisindeki böyle en parlak adam bu. Bu adamın ışığı bunları zaten yutuyor.
Bir dakika, bir dakika. Bununla ilgili zaten YouTube'da bir kanal var ve insanların ilgisini çekiyormuş zaten.
İşte bi, bi, biziz o.
Evet.
Biz,
İşte o biziz Mustafa Bey.
O biziz.
biziz.
İstanbul Film Akademi.
Nazım Yılmaz.
Gözlüklü İlker işte Nazım Veysi biziz. Biz.
Bir de benimki var. Kim olduğunu bilmiyoruz ama.
Zaten o kanal bizim yaptığımız işlerle ilgili ciddi eleştiriler getirip bu gündemi yaratan kanal.
Şimdi bu kanalın, şöyle söyleyeyim, bu kanalı, bu kanalı ben buldum.
Öyle bir şey olmadı.
Biraz e, şakülleri kaydı artık. Yani sizin değerinizi görecek şeyde değiller. O kafa değil. Yani orada değiller. Ve bence yer yer kötü şeyler söylediler. Ben hiçbirini tasvip etmedim. O metinlerde ben yokum. WhatsApp grubu var. Vallahi açar ispatları.
Bengi Hanım, başında söylediğim gibi çok yoğun bir gün ve yirmi dakikadır tam olarak neden bahsettiğimizi anlamadan, talebinizin ne olduğunu anlamadan, kaç proje hakkında konuştuğumuzu anlamadan konuşuyoruz.
Buyurun.
Çok haklısınız.
Çok haklısınız. Çok haklı.
Lütfen sadede gelelim.
Ya Mustafa ya, beni unuttun mu
Şöyle ki
Bizden, benden, bu kanaldan ne istiyorsun?
ya?
şöyle
Otoparkçıya on lira vermiştim. Beni niye hatırlamıyorsun ya? Niye,
Peki dur bir adam
şöyle ki Mustafa
niye
tanımıyor seni ya.
Bey, ben okulun sahibi olarak sözü ele alayım, topu
hatırlamıyor beni?
Buyurun.
ele alayım. Şöyle, biz şu an yükselen bir değeriz. Ve sizin gibi. İnsanlar sizi de seviyor, biz de seviyor. Siz de farklısınız, biz de farklıyız. Yeni medya, yeni şeyler yapmaya gerek.
Veysi Bey'di değil mi?
Evet efendim.
Biz zaten bu söylediklerinizi yapıyoruz. Size niye ihtiyacımız var?
Ama şu ana kadar bence bizim yapabileceğimiz kadar iyi bir şey yapmadınız. Biz gerçekten bu alanda en iyisiyiz. Şu an doksan bin abonemiz var. Bu yıl içerisinde yaptığım plana göre Mayıs-Haziran gibi böyle beş yüz bin abonemiz olacak. Biz sizle bir dizi yapsak bu beş yüz bin abone aynı zamanda siz de izleyecek. Size abone olacaklar. Siz Netflix geçmez misiniz? Aylık ne kadar alıyorsunuz? on on beş T L.
on dört.
on dört mü? Tamam. beş yüz çarpı on dört ne yapıyor? Yaklaşık yedi yüz bin lira bir para yapıyor.
yedi bin.
beş yüz çarpı on dört yedi yüz bin. yedi yüz bin yapar Mustafa Bey. Benim matematiğim çok iyidir. Ben olimpiyatlara katılmış bir insanım. yedi milyon mu yapıyor? Evet. Tamam. Tamam. beş yüz bin çarpı on dört yedi milyon yapar. Ayda yedi milyon. yedi milyon çarpı on iki ne kadar yapar Mustafa Bey? sekiz milyon seksen dört milyon T L yapar.
seksen dört.
Biz size şu anda seksen dört milyon T L yıllık vaat ediyoruz. Sizce bu kale alınmaya değer bir para değil mi?
Veysi Bey, bu vaadiniz karşılığında ne istiyorsunuz?
Bizim özelliğimiz şu Mustafa Bey, biz çok minimum bütçeyle maksimum işler yaparız. Çok güzel bir ekibiz o yüzden.
Veysi Bey kaç para?
Bölüm başı bir milyon seksen bir bin. Bakın bir milyon seksen bir bin T L ki kuruş kuruş hesapladım. on bölümlük bir anlaşma yaparsak topu topu size on bir milyon, on iki milyon o civarda bir şey yapar. Ufak rakamlar bunlar.
Yönetmen olarak kimi düşünüyorsunuz Veysi Bey?
Ya bizim çok iyi bir yönetmenimiz var. Emmy ödüllü Hilal Saral.
Ne?
Hilal Saral.
Benim aklımda Zeynep Günaytan var. Bir telefonuma bakar.
Hayır bir dakika bir dakika bir dakika ben anlamıyorum ya. Buraya başka kafalarda işler yapacağız diye geldik.
Aklınızda olsun. Bu iş için bir duygu lazım.
Bakın marka işler. Bak Emmy ödülü almış bir yonetmen var Türkiye'de.
Tabii bırak markayı falan hocam çek çek.
Bir tavsiye olarak sundum.
Biz buraya niye geldik ya?
Biz normalde kendi işlerimizde yönetmeni kendimiz belirliyoruz.
Ben anlamadım işi.
Dolayısıyla şu anda aslında öğrenmeye çalıştığım sizin teklifinizin içeriği.
Mustafa Bey bir benim araya girmem lazım. Arkadaşlar çok akıllı değil.
Siz ne yapıyordunuz?
Ne anlamda?
Profesyoneliniz nedir?
Yönetmenim ya, tanırsınız beni. Reklam filmi çekiyor. yüz altmış tane reklam filmi çektim ben.
Beni bile tanımıyor İlker. Seni nereden tanıyacak?
Tanır beni.
E peki şu anda bu toplantıda olduğunuz halde niye başka yönetmenler?
E, reklam çeker yani o bu tarz işler çekmez.
Burada bir biz kendi içimizde bir galiba düşünmemiz lazım. Yani böyle bir sunum olmaz yani. Herkes kendi projesini anlatacak. Esas olay şu. Bu okul çok komik. Bunun sitcomunu yapmak istiyoruz. Bizim derdimiz buydu buraya gelirken.
Peki.
Ne diyorsunuz böyle bir şey?
Bütçenizi soruyorum.
bir milyon seksen bir bin T L.
Seinfeld seyrettiniz mi?
Tabii.
İşte biz onun gibi bir şey yapmak istiyoruz. Yani biz artık hikayelerden sıkıldık. Yani anlatıyorlar yok kör kral varmış bilmem neymiş. Bunlar saçma şeyler. Hiçbir şey olmayacak.
Sana saçma.
Anlatabiliyor muyum? Böyle adamlar mesela Blue T V var ya, oraya gidecekler, bir şey satmaya çalışacaklar. Yani öyle bir şey yapmak istiyorum ben. Biz de
Mustafa Bey, a show about nothing. About nothing.
Böyle bir şey niye izlensin ki?
Ya
çünkü platformda sunacaksınız. Yani zaten sizin yaptıklarınız da pek izlenmiyor galiba.
Biz evrensele oynayan yepyeni bir mecrayız. Aldığımız riskler büyük. Bunun karşılığında da e, açıkçası çok fazla bütçemiz yok.
Reklam mı aldınız? Tişörtünüzden.
İki polis, çok yakışıklı ikisi de ve tamamen zıt karakterlerdeler. Ne dersin? Harika fikir değil mi?
muhteşem ikili.
Türkiye'de ilk defa belki olacak.
Yani beğendiyseniz tabii yapılır yani. Bence güzel.
Yani aslında siz bize onu söyleyin. Şu projelerden hangisini isterseniz biz yaparız. Biz çok ucuza mal ediyoruz.
Ya Mustafa Bey, siz ne yapmak istiyorsunuz? Onu bize söyleyin, biz yapalım size.
Biz zaten yapmak istediklerimizi yapıyoruz.
Ama yanlış yapıyorsunuz Mustafa Bey. Şu ana kadar yaptığınız hangi iş tuttu? Bir de hep aynı insanlara yaptırıyorsunuz.
Efendim?
Mustafa Bey gelebilir misiniz?
Tabii.
Ya çok şey önemli bir yerindeydik karakterler.
Müsaadenizle özür dilerim. Geliyorum.
bir milyon seksen bin lira ne ya?
Ne biçim, ne yapıyorsun?
Ne anlatıyorsunuz
Bin lira sana.
Alexa, Alexa var mı içinde?
lan?
Ne yapıyorsun ya?
Alexa var mı?
Abi ne anlatıyorlar ya?
seksen bin bana, bin lira sana.
Sen
Sen niye proje
Sen niye beni satıyorsun?
seksen...
anlatıyorsun? Ulan bu da...
Zeynep Cinayet almıyorsun ya.
E bu seni satınca ben bari tanıdık birisi olsun.
Bengü o proje ne?
Zeynep'i
Oğlum bu ne
Ya hocam
ikna ederiz dedim.
biçim sunum?
ben Emmy ödülü diye
Bengü o proje ne? Ne
Sen ne anlattın?
sattım, sen çekecektin.
yaptın sen ya?
Jelibon adam.
Jelibon adam bilim kurgu ya.
Jelibon adam anlatıyorsun.
Gelecek bilim
Bilim
Abi önemli olan
kurguda. O ne hocam?
ya, kafayı yedim.
gelecek fırsatlamak.
İki kişi, iki polis.
Bir milyon bölüm başı kim çekmiş?
Ya çekildi, geçen hafta çekildi ya.
bir milyon seksen bir bin.
Rezalet
on bin lira istese sanki
İnanamıyorum
halimize bak.
Ben ne
size ya.
verecekti adamlar.
yapayım? Sizden utandığım için burada proje
Rezil olduk.
Ya neyin utan?
Ya
Şu
uydurmaya çalışıyorum.
hocam anında.
halime bakın. Grand tuvalet gelmişim, utandım diyor.
Zaten en büyük utanma verici şey o.
Ya rezil
Garson gibi
Adam gel.
ettin bizi.
çalışıyor.
Buna bakın.
Adama seksen dört milyon kazandıracağız size diyor. Ben imza atmam öyle bir
Evet.
Nereden çıktı
şeye.
Hocam hesapladım kuruş kuruş ya.
seksen dört milyon sen bunu? Niye?
Ben kesin hesapladın abi.
Benim adım geçmez. seksen dört milyon ne ya?
Adamların bütün bütçesi o kadar değil. Ne yapıyorsun ya? Şuradan otuz kırk bin lira tokatlayalım gidelim abi. Niye uzatıyorsun?
Zaten onu yapacağız.
Tamam mı?
bir milyon seksen bir bin okey.
Ha geliyor dur. Şey, geliyor abi.
Alexa ekleyin abi. Listeye ekletin şunu.
bir milyon ne? seksen bir bin lira.
Evet, çok az vaktimiz kaldı. Son beş dakikada artık bunları bir bağlayalım.
Şimdi biz çok biraz dağınık anlattık ama bir sürü proje var.
Evet, buyurun. Hı hı.
Dediğim gibi burası bir film makinesi. Biz her şeyi yaparız. Tanıdığımız oyuncular var. Herkes bizim peşimizde. Ve tanınıyoruz. Sosyal medyada inanılmaz bir gücümüz var.
Ne güzel sizin için.
Nazım zaten catering işlerini halledecek. Veysi Hakkari'nin bağrından kopup gelmiş bir e, dahi gördüğünüz gibi.
Orada eğer halay ekibi bulduk lazımsa.
Şunu, şunu söylüyorum. Biz size fiyat söylemeyelim.
Evet.
Siz bize fiyat söyleyin, biz o fiyatı hallederiz.
Biz yaparız Mustafa Bey.
Kaça istiyorsunuz?
Kaç paranız var?
Kes.
Kaç dakikalık bir şey için konuşuyoruz?
Kaç isterseniz.
Biz çekeriz ya. beş, on, yirmi.
Abi Allah aşkına be.
Çekeriz yani. Öyle bir enerjimiz var.
Alexa be abi.
Şimdi aslında bizim burada bir fiyat politikamız var. Biz yarım saatliğine on bin dolar veriyoruz.
on bin dolar.
Yönetmeni, senaryosu, yapımı, mekanı, her şeyi dahil.
Çok iyi.
İlk altı bölümün reytingine bakıyoruz. Eğer istediğimiz hedeflere ulaşmışsak bunu on ikiye tamamlıyoruz. Değilse projeyi orada kapatıyoruz.
Bu durumda size harika bir önerim olacak. Şimdi bizim bir zaten hali hazırda şovumuz var. Olmaz öyle saçma şey diye.
Peki, ne güzel.
Onu size çaka, şey, onu size satalım diyoruz. Bu fiyatlara ve, ve şey fikir çok iyi. Hayatı boyunca uzun metraj çekmemiş bir adam çıkıp herkese öğüt verecek.
Peki içerik bu mu?
Evet.
Yarım saat boyunca bunu nasıl seyrettiriyorsunuz?
Vallahi seyrediyorlar, bilmiyorum ben de nasıl seyrettiklerini.
Bayıla bayıla seyrediyor salaklar ya. Çok acayip.
Ya öyle dememek lazım tabii.
Pardon.
Yani çok başarısız bir ekip düşünün.
Yazanı başarısız, çekeni başarısız, okul sahibi başarısız.
Yani biri Hakkari'den gelmiş, öbürü İzmir'den gelmiş, öbürü ne olduğu belli değil.
Yapımcısı konuşamıyor.
Ne diyorsunuz Mustafa Bey bu fikre?
Ee, söylediğiniz çerçevede e, bu önerinizi paylaşacağım arkadaşlarımla ve söylediğiniz hit sayısına ulaşmış durumdaysanız, bizim bütçemiz dahilinde bunu yapabiliyorsanız olmaması için bir sebep yok açıkçası.
Harika. Harika ya, harika.
Süper ya. Çok teşekkürler.
O zaman biz biz şimdi çevremizde paylaşabiliriz. Artık Flu T V'deyiz diyebiliriz herhalde, değil mi?
Mustafa Bey, bu sektörün sizin gibi insanlara ihtiyacı var.
Ben size yarın döneceğim.
Çok vizyonlu.
Çok vizyonlusunuz
Çok iyi.
Kesinlikle.
gerçekten ya, ne desek ya.
Bu ve bu işbirliğini bir kere başlatırsak sonra zaten arkası gelir diye düşünüyorum.
Arkası gelir.
Arkası gelir. Film oluyor, film hadi.
Vallahi yapıyoruz ya. Çok güzel.
Yalnızca bunu bedava yapacaksınız. Arkası sonra gelecek.
Ha.
Süper ya.
Olur mu?
Çak. Vallahi çok iyi ya.
Yani ama bir dakika yani
Çak oğlum. Çok iyi fikir ya, saçmalama tamam. Televizyon.
Yap evet değil.
Tamam, çok iyi.
peki bir buradan boş çıkmayalım, bir on bin lira atsanız diyorum. beş.
Müsaadenizle anlaştığımız gibi.
Servisler var mı buradan geri dönerken?
Bir yol parası alsaydık.
Bir şey binebiliyor muyuz sizin servislere?
Otoparka ben kahvelere seksen verdim de onu.
Ben vereceğim sana. on lira var benim çantamda.
Bu arada kahve de ısmarlamadınız Mustafa Bey.
Peki. Teşekkür ediyoruz biz çok şey oldu. Şey oldu.
Çok sevindik ya.
Görüşme çok iyi geçti bence, olumlu.
Evet.
Çok teşekkürler.
O zaman biz işbirliğimiz hayırlı olsun Mustafa Bey.
Tamam, hallettik diyoruz. Çok memnun oldum. Bir daha görüşelim mutlaka.
Terasa çıkmıştık. Özgürlerin terasında şarap gecesi.
Maalesef. Telefon numaranızı alırım.
Başarılar diliyorum size.
Teşekkürler.
Saygılar, teşekkürler.
Evet beyler, bu iş bu kadar.
Halloldu.
Yaptık lan.
Yırttık ya.
Vallahi yırttık.
Şu an para
Kaç para alıyoruz?
Para almayacağız.
almayacağız ama sonra arkası gelecek.
Yırttık abi,
Gelir.
Onlar kazanacak.
yırttık, tamam. Bu, bu hep böyledir zaten. Arka arka.
Zaten ben şu an ne yaparım biliyor
Oh ya, vallahi çok
Hadi kalk.
musun?
rahatladım şimdi.
İ F A'ya gelen her öğrenci aynı zamanda FluTV çekiminde yer alacak.
Content, content, content is king.
Ali Bey, content content de doğru dürüst toplantılar alınmıyor ki, proje yok, kimse gelmiyor. Bugün dört kişi geldi. Birbirinden saçma sapan projeler anlattılar. Hiçbir tanesi bizim açıkçası bu kanalda kullanacağımız proje değil.
Mustafa Bey, size bir şey sorabilir miyim? Biz size niye maaş ödüyoruz?
Ali Bey, şöyle.
Geçen hafta size demiştim ki benim karşıma bir hafta içinde içerik çıkarın. Ben gencim diye mi beni ciddiye almıyorsunuz?
Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey?
Ya şu an bana bir içerik sunun ya da yollarımızı ayıralım. Bu son şansınız çünkü.
Aslında elimizde bir proje var. Dönemsiz bir proje. Kör bir padişah var. Hı hı. Çok mistik atmosferde geçiyor. Padişah kavuğuyla rap yapıyor. Körler var. Her yerde küfür var. Aşk, entrika. Çok katmanlı ve çok komplike bir proje.
O Netflix'te var zaten. O iptal, o olmaz. Onu istemiyorum.
Bunu bugün düşündüm. Halihazırda YouTube'da işi yönetmenlik olan ama yönetmenlik yapmayan bir adam nasıl film çekileceğini anlatıyor. Çok da katmanlı bir iş. beş yüz bin aboneleri var. Ayda on dört T L'den yedi milyon eder. on iki ayda seksen dört milyon. Bunun karşılığında sadece bizden bir milyon seksen bir bin lira istiyorlar. Bence çok karlı bir iş, oraya ateş edebiliriz diye düşünüyorum.